Gesbir ekranlarından herkese merhaba. B1 futbolun kalbi NoWoy'a hoş geldiniz. 6. hafta maçları tamamlandı ve konuklarımız her zamanki gibi Kemal Hasgür ve Ebubekir Kara'yla birlikte sizlerleyiz. Kemal abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ebubekir sen de hoş geldin.
Hoş buldum Hilmi.
6. hafta maçları tamamlandı. Maçlardan alınan sonuçlar kısaca şu şekilde. Çankaya Belediyesi 2, Turget 0. Yukatel Denizli 3, İzmir Çağdaş 3. Haftanın maçında ise Yıldırım Belediyesi 1, Kayseri 0. Ve haftanın son maçında Yeni Mahalle Belediyesi 1, Eskişehir 0. Yayınımıza ilk olarak Çankaya Belediyesi Turget maçıyla başlıyoruz. Bu maçta Çankaya, Ercan ve Emrah'ın attığı gollerle Turget'i 2-0 mağlup etti. Ve şimdi maçımızın özeti ekranlarda.
Sesli Görenler Futbol Ligi 6. hafta maç özetlerinde Çankaya Belediyesi sahasında Turget'i ağırlıyor. Maça Turget başladı.
Karşısında Emrah var. Ramazan.
Ramazan Kunduz'la top. Sağ çaprazda Serdar'la topu buluşturmayı denedi.
Ercan.
Sağ bariyer dibinden Ercan hızlı giriyor. İçeri doğru böyle pas gibi, şut gibi vurdu topta kaleci Kerem son anda müdahale etti. Ramazan Kunduz orta alandan ileride Serdar'la buluşturdu topu. Son anda savunmaya koydu İbrahim Üzüm. Serdar'da tekrar top. Serdar'ın vuruşunda top direkten döndü. Serdar çok iyi bir vuruş yaptı. Ali Aktaş başlattı. Ercan Bayraktar şu anda herkes geçti. Ercan'ın vuruşu top ağlarla buluştu.
Mükemmel bir gol attı.
Çankaya Belediyesi 1-0 öne geçti.
Ercan mükemmel bir gol attı.
Ramazan Kunduz'un tehlikeli hatağından sonra Ercan affetmedi. Tekrar Ercan'da top 12 metre yayı içerisinde sağına çekti. Ercan sağdan hızlı girişi. Ercan'ın vuruşu top direğe yakın bir noktadan avuta gitti. Çankaya uzak köşeden korner kullanacak şimdi. Hakem düdüğünü çaldı. Emrah Öcal dörtlü savunmanın arasından girdi. Şutunu vurdu fakat top avuta gitti. Ali Aktaş sağ bariyere doğru Emrah'la buluşturdu. Emrah Öcal. Emrah orta alandan dikine girdi. Şimdi sağına çekti. 6 metre yayında Emrah vuruşu top ağlarda.
Attı Emrah.
Emrah Öcal bariyer kenarında orta kısımdan topla buluşmuştu.
Emrah mükemmel bir gol daha attı.
Orta alandan giriş yaptı.
Değerli seyirciler.
Sağına doğru ilerledi ve vuruşuyla topu ağlarla buluşturdu.
İkinci yarıda sizlerle birlikte olacağız. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle şimdi hoşçakalın.
Hakem de maçın ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Hoşçakalın. Çankaya Belediyesi 2.
Çankaya devreye 2-0 galip girdi. İkinci yarı
Evet, Çankaya Belediyesi'nin vuruşuyla ikinci yarı başladı Ercan.
Ercan'la şu anda başladı.
Ercan.
Ercan Bayraktar solundan hızlı bir giriş denemesi.
Ercan.
Ercan savunma ayak koydu.
Ercan.
Kaleci topu rahat bir şekilde aldı.
Ramazan kendi 12 metresinde Ramazan uğraşacak.
Ramazan Kunduz kendi sahasından 6 metre yayına doğru bir şut.
Uzun bir pas Serdar'a. Serdar kontrol etti edemedi ve top out'a gitti.
Serdar'la topu buluşturma çabasında Serdar topun kontrolünü sağlayamadı.
Çok tehlikeli bir atak.
Top avuta gitti. Ali Aktaş başladı sağ bariyerde Emrah'la.
Emrah.
Emrah sağına çekti.
Emrah.
Dikine giriyor Emrah, uzaklardan bir vuruş.
Emrah.
Son vuruşu yapamadı.
Korner. Son anda, son anda müdahale.
Savunma ayak koydu. Kornere gitti top.
Emrah çok iyi.
İbrahim Üzüm uzaklaştırma çabası.
Emrah. Emrah.
Emrah Öcal kendi alanında topu aldı. Şu anda rakip sahaya kadar geldi. Herkesi de geçti.
Emrah.
Emrah vuruşu, top üst direkten out'a gitti.
Vurdu top direkten.
Emrah çok güzel taşıdı topu kendi sahasından rakip takım ceza alanına kadar.
Ercan.
Orta alanda Ercan topla buluştu.
Ercan gidiyor Ercan.
Bariyer kenarından seri giriş, 6 metrenin çaprazdan bir vuruş.
Ercan vurdu, Kerem'den döndü. Ercan. Ercan tekrar alabilecek mi?
Kaleciden dönen topta şu an mücadele devam ediyor. Emrah Öcal orta alanda serbest vuruş kullandı. Gitti. Kendi topunu aldı. Şutuyla top yanalarda kaldı.
Ercan çarpmaya bakayım derken
Ömür Mercan orta sahada. Top kendisinde şu anda. Ömür Mercan karşısında Mikail var.
Ömür. Ömür harika bir çalım daha attı Ömür.
Ömür sol sağ yaptı. İki savunmayı geçti. Topa bastı.
Ömür mükemmel çalımlar devam ediyor.
Şimdi üçüncüyü de geçti Ömür.
Ömür.
Uzaklardan son savunmaya koydu.
Ömür muhteşem bir son atak.
Şut çekecekken tam.
Çankaya Belediyesi 2, Turgut 0.
Ve hakem maçın son düdüğünü çaldı.
Ercan Bayraktar ve Emrah Hoca.
Çankaya Belediyesi Emrah ve Ercan'ın golleriyle 2-0 galip tamamladı.
Maç özetini izledik. <clears throat> Kemal abi, maç özetinde de gördüğümüz gibi aslında karşılıklı ataklar da denilebilir. Hatta maça Turget takımı çok iyi başlıyor. Serdar'ın bir direkten dönen topu çok ciddi bir tehlike yaratıyor Çankaya kalesinde. <clears throat> Ama daha sonrasında Çankaya adeta sazı eline alıyor ve maçı 2-0 kazanıyor. Ama bu maçta şöyle bir durum vardı Kemal abi benim gördüğüm. Çankaya sadece bir hücum değil de aynı zamanda böyle sert bir savunma takımı görüntüsü de verdi. Turget sürekli gelmek istedi. Çankaya itti. Sürekli gelmek istedi. Çankaya itti. Kontrataktan da hatta golü buldu. Bununla ilgili ve maçla ilgili genel anlamda neler söylemek istersin abi?
Yani Dediğin gibi analizler çok önemli artık. Yani ki takımlar da buna dikkat etmeye başladılar. Ve maç yayınlarının olması da takımları hazırlanırken ona göre hazırlık yapıyor. En azından oyuncuya göre savunmayı veya hücum atak mevzusunda. Ben burada yanlış bilmiyorsam Çankaya'nın kalesinde Ali Aktaş vardı.
Evet abi, Ali Aktaş.
Yılların tecrübesi. Ve Ercan'ın attığı golde, özellikle ilk golde çok oyuna yani Turget atak yaptı. Serdar topa vuramadı. Ali Aktaş topu aldığı gibi hızlı bir hücumla Ercan golü buldu. Çünkü 2'ye 1 yakaladı ve orada bir kişiyi daha çalım atınca direkt kaleye ile karşı karşıya kaldı Ercan. Çok güzel, hızlı bir organizasyon oldu. O konuda tebrik etmek lazım Ali Aktaş'ı. Yılların tecrübesi sonuçta.
Kemal abi, <clears throat> Çankaya bu galibiyetle genel avarajda lider duruma geldi. Şu an 6. hafta. Biz bu ilk yayınımızda da bu ligin en iddialı takımlarından birisi Çankaya diyorduk.
Evet. Evet.
Sürekli Çankaya puan kayıpları, puan kayıpları, puan kayıpları ve sonunda Çankaya ilk defa lider durumda. Bu durumla da ilgili, bu maçla ilgili aynı zamanda.
Yani şöyle bir şey var. Şunu konuşmak lazım. Son 6-7 senedir Çankaya egomanyası vardı. Hani Çankaya'nın şampiyonlukları ve geçen sene İzmir'in şampiyonluğu. İlk iki sıra hemen hemen sadece 2019 yılında Yıldırım Belediyesi ikinci oldu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğer türlü birinci ve ikinci hep belliydi. İzmir, Çankaya, Çankaya, İzmir. Bu sene 6. haftanın puan durumuna bakıyorum. İlk 4 sıradaki takımın puanları, ilk 3'tekiler 11 puanda, 6. haftadayız. 4. sıradaki 10 puanda, 5. sıradaki 8 puanda, 6. sıradaki 6 puanda. Yani <laughs> öyle bir lig oldu ki şu an yani kimin düşüp kimin şampiyon olacağı neredeyse belli değil. Normalde bundan 3 sene öncesi şunu görebilirdik ligde. Hatta tarihsel olarak da federasyon sayfasından bakalım gerekirse.
Onunla ilgili Kemal abi,
Çankaya 6. hafta 18 puanla direkt.
aynen. <laughs> Onunla ilgili de benim şöyle bir düşüncem vardı zaten. Sizlerle de paylaşmayı düşünüyordum. Bu yayında söyleyeyim. Bu devre arasında son 3 yılın devre arası puan durumlarını bir karşılaştıralım diye bir fikrim de vardı. Sen de burada
Yapalım, onun analizini yapalım çünkü cidden çok önemli bir şey.
evet, ya dikkat çekici bir sıralama var şu an.
Yani takımlar Kesinlikle yani şöyle bakıyorum, ekranında açık benim. Yani Çankaya Belediyesi 11 puanda 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet almış.
Aynen.
İlk 5 hafta, 6 hafta hatta çok iyi hatırlıyorum. Şampiyon olduğu senelerde son haftaya kadar yani 13 maç galip gelmiş. Artık son maç şampiyonluğun getirmiş olduğu bir rehavetle hani puan kaybı oluyordu.
Bu ligimizin kalitesini gösteriyor abi. Bu maçla ilgili olarak ise ne söylemek istersin abi genel anlamda?
Genel anlamda Emrah faktörünü her zamanki gibi ikinci golde zaten gördük. Yine Ali Aktaş'ın bir başlama şekliyle hızlı ikinci golü buldu.
Hı hı.
İkinci yarı devrede zaten Çankaya Belediyesi Hasan Hoca'nın da taktiksel artık takımı yormamak adına herhalde diyebiliriz. Rolante'yi aldı. Tabii şöyle bir şey var. Ercan'ın golünden sonra Serdar'ın <laughs> direkten dönen topu var. O çok önemli. Hani orada Serdar'ın şutu gol olmuş olsa tekrar puan da kaybedebilirdi diye düşünüyorum. Çünkü Yusuf Uçar'ın defansif oyunu, Ramazan Kunduz'un istekli oynamaya çalışması sakatlıktan çıkmasına rağmen ama şu agresif oyunu, evet.
Ramazan Kunduz özellikle iki tane kendi yarı alanında 12 metre çizgisinden ya çok güzel iki tane uzun pas attı. Adeta böyle sanki B1 futbol değil de normal bir Galatasaray Fenerbahçe maçı izliyormuşsun gibisinden.
Evet.
O kadar güzel pas attı ki ama takım arkadaşları maalesef maalesef pardon, maalesef deme amacım da bu güzel bir görüntüydü.
Evet. İşte,
Golle taçlansa daha güzelleşirdi.
evet.
Onun için dedim.
Evet.
Değerlendirmedi ama.
Kripto Turget konuştu.
<laughs>
<laughs> Yok kardeşim o şey <laughs> o bir pozisyon heyecandan ötürü oldu.
Ya şöyle
Yoksa hiçbir takım.
hani tek bir oyuncu üzerinden oynanıyor B1 futbol diyoruz ya. Bunu dikkat eden takımlar artık hani paslaşmaya, işte nasıl diyeyim, atakları yaparken diğer kanattaki oyuncuyu da düşünerek pas vermeye çalışmaya başladılar. Bu da güzel bir şey. B1 futbol ancak takım oyunuyla başarı geleceğini düşünüyorum. Şu an için bunu yapabilen de zaten birkaç takım vardı.
Onun da en önemli faktörü bana göre Çankaya şu an için.
Teşekkür ediyoruz Kemal abim bu değerli yorumların için.
Yani paslaşma.
Ebu Bekir dostum, Çankaya dediğimiz gibi ilk defa bu sene genel averaja bakıldığı zaman lider durumda. Bu maçta da yine Ömür bir ara oyuna girdi çıktı ama etkili olamadı. Volkan oyuna girdi çıktı aynı şekilde. Aslında Volkan etkili olabilecek bir potansiyeli gösterdi kendisinden maçta. Çok biraz sert bir oyun oynadı ama yine de güçlü duruyordu. Güçlü olduğu belliydi. Kendini maça iyi hazırlamıştı ama hocası tekrar onu oyundan aldı. Bunlarla ilgili ve maçla ilgili dostum.
Maçla ilgili Hilmi, zaten maçın başında Serdar'ın direkten dönen bir topu var.
Evet.
Çok önemli bir pozisyon. O gol olmuş olsa maç bambaşka noktalara gidebilir. Sonrasında oyunu domine etmeye başlayan, ele alan bir Çankaya var. Ercan'ın golü, arkasından Emrah'ın birçok gol pozisyonu, kaleci Kerem'in kurtarışları var. Ercan'ın direkt dibinden out'a çıkan şutları var. Sonrasında ilk yarı bitmeden 2-0 buluyor Çankaya. İkinci yarıda da aslında biraz rölantiye alıyor oyunu. Yani bu oyuncu değişikliklerini de biraz şöyle okuyabiliriz. Volkan dediğimiz gibi sert bir oyun oynayan oyuncu. Ama 2-0 iken aslında o sertliğe gerek var mı? Yok mu? Belki de hoca gerek görmedi. Hani hasbelkader bir 5 faul penaltısına gidebilecek bir oyun haline de gelebilirdi. 2-0 iken 2-1 olmasını demek maçın bir anda rakibi oyunun içine sokmak demek. Bu yüzden de tercih etmemiş olabilir. Yani güzel bir maçtı gerçekten. Çankaya <clears throat> haftalardır rakipleri Çankaya'ya birinciliği, yani lig liderliğini hediye etmeye çalışıyorlar. Çankaya ben istemiyorum kardeşim, siz lider olun diyordu. Sonunda bu hafta artık haftalarca bunu yaptıkları için artık olayım yani.
Kıramadı artık.
<laughs> Yani sizi kırmak istemiyorum artık ne diyeyim olayım dedi o zaman. Liderliğe oturmuş oldu. Tabii aynı puanda İzmir Çağdaş'la birlikte. Dediği gibi Kemal abinin de benim de takım oyunu olarak yani takım savunması, takım hücumu, yani ikililer anlamında en çok beğendiğim takım Çankaya. Aslında Çankaya'da bir motivasyon eksikliği vardı, moral eksikliği vardı. Kahraman abi bu sene bildiğimiz üzere top oynamıyor. Hala kulüpten bir açıklama gelmedi ama bizim duyumlarımıza göre Kahraman abi bu sene futbol oynamayacağını söylemiş. Gelecek sene oynar mı oynamaz mı buna dair de bir bilgimiz yok. Ömür için de aslında aynı duyumları almıştık. Bu sene futbol oynamayacağına dair ama o futbola yeniden döndü. Yani ama performansı gerçekten düşük seviyede. Özellikle çalımlar hala o yeteneği duruyor. Ama ayakta kalma olsun, son vuruş olsun çok çok geriye gitmiş durumda. Ve bir futbol fizikselliği çok isteyemiyor oyun ve antrenman yapmadığınızda, oyundan düştüğünüzde, oyun anlamında geriye gittiğinizde çok hızlı bir şekilde, kusura bakmayın, sizi geriye atıyor.
Ama Çankaya Emrah'ıyla Ercan'ıyla, Volkan Semih, İbrahim Üzümü'yle gerçekten iyi bir takım. Liderliği de dediğimiz gibi ortak oldular. Bu liderlikte 11 puanda olan 3 takım arasındaki bir fark var. Yıldırım hep beklenen takımlara, yani kendisinin yenmesi gereken takımları yenerek 11 puana ulaştı. Çankaya ve İzmir ise, yani Çankaya ve İzmir ikisi de Yıldırım'ı mağlup ettiler. Ama
Kayseri maçında bekliyor muydun bu galibiyeti?
Yıldırım ve Kayseri maçı hiç özelinde mi?
Evet. Hı hı.
Aslında kağıt üstünde baktığımızda yenmesi gerekiyor Yıldırım'ın. Çünkü Ali Çavdar, Abdullah Sümer, Hüseyin Saygılı ve oyunu çözülmüş bir Emre. Yani Emre'ye baktığımızda genel anlamda bir istatistik tutulduğunda Emre hep sağına çekerek son vuruşunu yapıyor. Emre'ye bir oyuncu çıkacak defans üzerinde. Sonrasında bir oyuncu da perdeleme gibi Emre'nin sağını kapatacak ve şutunu kapatıyorsun. Yani Emre'nin şutunu kapattığında zaten bayağı bir kitlemiş oluyorsun. Zaten her şey zaten Emre'nin şutu. Yani 8'den vuruyor, 10'dan vuruyor, 12'den vuruyor. Adam her yerden vuruyor. Ve golünü de atıyor. Emre'ye sadece bir ikili bir markajla bile kitleyebiliyorsun. Arkadaki oyunculardan da bir hücum desteği alamıyorlar. Bu hafta yenilen işte Mehmet İncesu'nun sakatlığı, Yasin Duran'ın durumu olsun. Savunmada da büyük sıkıntılar yaşadılar ve mağlubiyetle sonuçlandı.
Hı hı.
Yıldırım Belediyesi 11 puan alırken dediğim gibi daha nazaran yenmesi gereken maçları yenerek bu noktaya geldi.
Bu maç
Çankaya ve İzmir ise kendisinden beklenmeyen puan kayıplarıyla 11 puanda. Ben ligin ilerleyen haftalarında yine Çankaya İzmir'in birincilik ve ikincilikte birlikte ilerleyeceğini düşünüyorum. Buraya sürpriz bir takım düşünüyorum gelebileceğini. Yani çok puan fark var arada. 6-5 puan fark var ama Denizli'nin yavaş yavaş bir sakatlık, bir eksiklik yaşamazsa bu noktaya gelebileceğini düşünüyorum. Yani Çankaya ve İzmir'in arkasında 3. sırada olabileceğini düşünüyorum.
Ebu Bekir bu maçta Ercan ve Emrah'ın attığı goller, hatta sadece goller de değil. Çankaya Belediyesi'nin tehlikeli atakları sağ kanattan gerçekleşti. Goller de sağ kanattan oldu.
Hı hı.
Bu Turget sence oraya bir çözüm bulamaz mıydı ya da daha farklı bir çözüm bulunamaz mıydı?
Ya bu Emrah ve Ercan ikisi de Emrah ve Ercan ikisi de gerçekten çok yönlü oyuncular.
Bizim görmediğimiz bir durum mu vardı sence?
Yani sağ kanattan da akın yapabilen, sol kanattan da gelebilen. Hatırlarsanız Emrah'ın Kayseri maçında attığı gol santradan başlıyorlar ve soldan çalımlayarak geliyor ve golünü atıyor.
Evet.
Sonrasında yanılmıyorsam Denizli maçında atılan ilk golde de soldan geliyor. Yani bu iki oyuncu da hem sağdan hem soldan akın yapabilen oyuncular. Çok yönlü oyuncular. Sağ kanatta da yani Çankaya'nın sağı, Turget'in sol tarafında ise Ramazan Kunduz vardı. Ramazan Kunduz hem hücumda hem defansta aktif olmaya çalıştı. Canla başla mücadele etti. Fakat şimdi hem hücumda hem savunmada bir arada olmak istediğinizde böyle bir ikiliye karşı sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani Emrah'ı mı tutacaksınız, Ercan'ı mı tutacaksınız? Ve Kemal abinin de anlattığı gibi Ali Aktaş çok akıllıca davranarak Hücumları çok hızlı başlattı ve zaten 2'ye 1 hücumlardı. Goller de bu şekilde geldi. Belki de farka bile gidebilirdi bu maç. Kaleci Kerem'in iyi bir performansı vardı. Güzel bir maçtı. İki takım da gerçekten güzel futbol oynuyor. Çankaya açılacak diye düşünüyorum. Daha fazla lige asılmaya da başlayacak ve Turget'te de Ramazan'ın sakatlığı ne kadar etkiliyor onu hala bilmiyoruz. Bir de kırmızı kart yedi ikinci sarıdan. Gelecek haftaki maçta olamayacak. Turget açısından gelecek hafta biraz daha zor olacak.
Ramazan'ın sakatlığı şu şekilde oldu. Yorumlarımızda da söylediğimiz gibi Volkan çok sert bir oyun oynuyordu. Volkan'la bir çarpışma durumu oldu. Orada galiba burnu kanadı. Yani kanadı diye biliyorum. İnşallah daha büyük bir problem yoktur. Hatta maç bir ara orada gerildi. Şu şekilde oldu. Top normalde faul pozisyonuydu harbiden. Çok sert bir müdahaleydi. Ama hakem orada top Turgetli oyuncularda olunca devam ettirmeyi avantaja bıraktı pozisyonu. Hatta Ramazan bundan dolayı bayağı bir sistemkar bir davranışlar oldu. Çok gerildi bir oyun.
Hı hı.
Belki o anki o acıdan dolayı o şekilde konuşmuştur. O şekilde sinirlenmiştir. Ama bu takım oyunda da Ramazan'ın o sakatlık pozisyonu da bu şekilde oldu dostum.
Tabii bilemiyoruz. Dediğim gibi sahanın içinde olanlar anlık hareketler. Belki orada dediğiniz gibi bambaşka bir şey vardı. Psikolojisi her zaman yaşanan sakatlıklar bunlar aslında ama o anlık kaldıramamış olabilir maçın adrenaliyle. Dediğim gibi gelecek hafta Ramazan'dan yoksun bir Turget var. İşleri çok zor. Çankaya yolun, evet, yani Yukatel'de zaten çok yükselişte bir takım.
Rakip Yukatel Denizli.
Bu hafta da son penaltıyı kaçırmamış olsa şu an 8 puana yükseliyordu ve liderlikle arasında sadece 3 puan kalıyordu. Ligin sonundan lig liderliğine doğru giden bir Yukatel izleyebilirdik bir anda. Bakalım, iki takıma da başarılar diliyorum.